Evet, şimdi acemi kayıkçı vuruyor. Acemi kayıkçı vuruyor.
Hayır.
Kayık vuruyor. Ses var da kendi piyasada yok. Ha.
Var var. Hadi. Hadi.
Evet.
Öttü.
Lo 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 oldu. Bu arkadaş iyi bir arkadaş da biraz beceriksiz. <laughs> Acemi kayıkçı, kayıkçının küreği. <laughs> Acemilerin hepsi aşağıda.
Kötü kedi Şerafettin.
Evet. Hacı Aydın vuruyor şimdi.
Oğlum görünmüyor, buradan çekme. Hacı Aydın kaldı.
Abi çıktı anasını satayım. Öbürlerini bekliyor. Ha, Aydın abi geliyor. Lan dimdik ya yat yuvarlana yuvarlana ver anasını satayım. Heh. Kanka dikilir ya.
Evet.
Aha oldu abi.
Oh bismillah. Hacı abi de lo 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 oldu. Demek ki balına çıkmış ilk çıkışı.
Hacı. Sakarya komple ayaklarımı.
Evet, Acemi Oğuz geliyor şimdi. Bugün 12.ye vuruyor.
Uyuu.
Evet. 12.ye vuruyor. Evet. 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 Yine bu lo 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 olacak gibi. Evet. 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 Ben dedim abi lo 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 olacak şimdi bak. Ha, evet. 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 Hadi. Hadi. Hadi.
Çek yanımda.
Evet. Hacı abi geliyor.
Kardeşim çıktı.
Hacı abi geliyor.
Şey, Flamingo burada da.
Uyu. Çantayı getiriyorlar mı abi?
Mehmet'te galiba.
Arkadaş argo kelime kullanmıyor.
Kaldı yine. <laughs>
Hacı abi yine lo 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 oldu. Hacı abi parçalıyor kendini.
Hacı! Ne oldu hacı?
Gelemez miyiz hacı abi buraya?
Hacı ne oldu?
Evet, arkadan kayıkçı geliyor.
Ne oldu hacı?
Hadi!
Kaydımı yağlayın.
Evet.
Kayık
Evet.
Abi yürüyor motor ama baksana.
Bu bak geriye gidiyor bu. Bak geriye gidiyor bu.
Çalıştır gel.
Bir kere ayağı.
Yağla hacı, yağla. Hacı! Yağla yağla.
Oğuz. Oğuz. Bu acemiler hakkında bir yorum yap bakayım kardeşim.
Abi arkadaşlar daha demin 2 ile vuruyor.
Aydın hakkında.
Benim makineye ben 1 2 ile
Aydın hakkında yorum.
Abi ustayım diyenler oluyor.
burada zapt edemiyorum. Biri alamıyorum.
Ne oldu anlamadım.
Ustalar yukarıda. Acemiler aşağıda.
Sen şimdi beni niye arıyorsun salak? Alo.
Ya ustalar burada, Günay var. Berber bile Ramzi ile geldi yandan. <laughs>
Efendim.
Kaynak yaptı kaynak.
ATV'li Muhammed. Kayıp vur Allah vur. Vur Allah vur.
Aydın abi! Ne oldu? Sen kazayla çıkmışsın.
Ben ikiye vurdum, ikide de çıktım.
Ben ikincide de çıktım hacı.
Ben
Günay ilk iki seferde vurdu. Helal olsun arkadaşımıza.
Uyuz.
Tebrik ediyorum.
Gerizekalı kardeşim benim.
Yalnız arkadaşı motive eden ben Deniz Oğuz Flamingo.
kimi motive ettin sen?
Beni niye arıyorsun?
Seni.
Bak.
Sen yoksa buraya bu hafta çıkamazsın. Günay.
Oldu.
Ateş ver.
Gözlerim doldu. Allah Allah. Abi acemiler böyle konuşuyor işte. Acemilere ders vere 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 bıktım. Yeter artık ya.
Kayıkçı buradan gelecek.
Evet.
Geliyor.
Kayıkçının motorla bizim Paşa 54 vuruyor.
Çok rahat çıkıyor motor ya.
Çok rahat çıkması lazım.
Şeye binemiyor motora.
Evet.
Vay canım benim. Vay. Ustadan başka be. Yeter ulan! Yol gösterin buna ya. Bir daha yok.
Evet, kayıkçı kardeşim geliyor.
O motorla çıkamaz. Yok dedim ben ya. O motor
Kayıkçı yok. Devrildi. Kayıkçı kayboldu. Ormana düştü. Ayılar yedi. <laughs> Evet, Hacı abi geliyor. Hacı. Hacının gelişi evet, çıkacağı benziyor.
bu sefer çıkacak.
Evet. Geliş onu gösteriyor. Evet. Evet, çıkacak hacı.
Yağmur geliyor arkadaşlar.
Aga. Kayıkçı gelsene oğlum aga. Kayık!
Yine bayıldı. Yine bayıldı abi. Bayıldı.
Ya hadi be oğlum be.
Abi kayıkçı.
Olmadı. Alo alo. Alo tamam.
Kayıkçı.
Kayık! Sen buraya çık, gel bir de bana çık. <laughs> Gel bir de bana çık gel. Gel bir de bana çık kayık.
<laughs>
Hadi be! Kayık! Sen gel buraya çık. Gel bir de bana çık.
Kas gidiyor. Lan kas gidiyor. <laughs>
Geldi senin amcacığım.
Geldi mi öyle var.
Vay amına koyayım kanka.
Uzun kas gitti.
Lan oyun!
Kayıkçıyı da it bari buraya.
Kayık! Yoldan gel yoldan.
Yağmur geliyor abi. Yağmur.